Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün sizleri yaşadığımız yüzyılın Gazalisi olarak nitelenen önemli bir İslam felsefecisi ve bir kitabı ile tanıştıracağım. Kitabımızın adı Dini Amel ve Aklın Yenilenmesi, yazan Taha Abdurrahman, tercüme Mehmet Emin Güleçyüz. Biraz yazarımızdan bahsederek başlayalım. Faslı Taha Abdurrahman, Türkiye'de 2000'li yıllara kadar pek bilinen bir isim değildi. Özellikle eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in de ikazları ile dikkat çekti ve sonunda bir kısım eserleri Türkçe'ye çevrildi. Sorbonne Üniversitesi Felsefe Bölümü mezunu, dil felsefesi, mantık üzerine çalıştı ve bu konulara ağırlık verdi. Emekliye ayrıldıktan sonra da özellikle din felsefesi konusunda çalışmalarına, seminerlerine devam etti. İslam felsefe tarihinin bilinen değerlerinden olan Gazali'nin filozoflara karşı yürüttüğü sert tepkiler ve sonrasında insanlığa değer olarak sunduğu büyük çalışmaları ile Müslüman toplumlarda artık felsefe bir bilim dalı olarak da korundu. Elbette Farabi, İbn Sina, İbn Haldun, İbn Arabi ve benzeri isimlerin yanında çağdaş dünyada da bu konuda yetkin birçok isim ile tanıştık. En azından kitapları ile tanışıklık oldu. Taha Abdurrahman da bu anlamda adını büyük bir özenle anmamız gereken isimlerden. Modernliğin ruhunu kavramış, taklitçi idrak ve anlayışlardan özgün bir bakış ve anlam düşüncesine geçişin imkanlarını öne çıkartması ile çağa adeta damga vurmuş bir isim. İslam'ı ve onun anlatımı ve öğretisini ilgili geleneksel dallardan birisine sığınarak anlatmanın yalınlığı ile bütünsel bir Müslüman bakışını sergileyemeyenlerin eleştiri oklarının üzerine çeken yazar, birçok kereler bu eleştirileri ve iddiaları delilleriyle ve mantıksal yaklaşımlarıyla çürüttü. Bu yüzyıldaki bizim ülkemizin yetiştirdiği en değerli felsefecilerden Nurettin Topçu'nun en önemli tezlerini içeren Fransızca kaleme aldığı İsyan Ahlakı çalışmasını Türkçe'ye çevirmeyin, kimse ilgilenmez sistemiyle 60 yıl beklemesi gibi ülkesinde ve İslam dünyasında eleştirilere muhatap olan Taha Abdurrahman aslında İslami esaslar üzerine bina edilmiş bir felsefi yaklaşımı kurabilmenin amacında.
Belki de bu yaklaşımı nedeniyle Mehmet Görmez onu çağımızın Gazalisi diye nitelemiştir. Taha Abdurrahman taklitçi fikirlerden, tercüme düşüncelerden kurtulmayı, düşünsel ve kültürel bir özgürlük alanı ile sonuçlandırmayı amaçlayan fikirleriyle topluma vicdanı bir kurtuluş reçetesi sunmanın gayretindedir. Ona göre insanın insanlığını belirleyen akıl değil, ahlaktır. Dini siyasileştirenlerle siyaseti dinileştirenler arasında bir fark olmadığı düşüncesiyle çağımıza yeni bir ışık sunmaktadır. Dini Amel ve Aklın Yenilenmesi kitabımıza gelince adından da anlaşılacağı gibi akıl temelli bir yaklaşımın din üzerindeki etkisini ve değerini tartışmaya açıyor yazar. Soyut aklın, rehberlik edilmiş aklın, fıkhi gelenek ve rehberlik edilmiş akılın, ahlaki sorunları, selefi gelenek, desteklenmiş akıl ve bunların ahlaklandırıcı yetenekleri bu kitabın temel anlatıları. Yazarın her ne tartışma konusunda olursa olsun sonunda yöneldiği alan ahlaki olandır. Bu kitapta da üzerinde durduğu büyük ölçüde ahlaki özbenliğin teşekkülüne katkı vermek. Birçok çağdaş felsefeci tarafından onun çalışmalarının ahlakın İslam'ın merkezi alanı olduğu gerçeğinin en güçlü kanıtı olduğu kabul edilmiştir. Esasen o da bütün tezlerini Allah'ın sevgisine dayanan alçak gönüllülük, tevazu ve minnettarlıkla şekillendirmiştir. Bugün bir kenarından size sunduğum kitabı da onun bu düşüncelerinin giriş kitabı olarak kabul edebileceğimiz çalışmasıdır. Bakış açımızı ve eylemlerimizi ahlakla şekillendirmek için bir gayretimiz varsa, Taha Abdurrahman'ı okuyarak alçak gönüllülüğe saygılı bir toplum olmanın kapısını aralarız belki de. Bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Yeniden aynı saatte buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.